Efendim, Kırşehir'de hayvanları bir başka ahıra yönlendirmek isteyen besiciye bir boğa saldırdı. Kızgın boğa duvara sıkıştırdığı adamı boynuz darbeleriyle yaraladı. O anlar kameraya da yansıdı.
Besicisine çok sinirlendi, duvara sıkıştırıp darbe üstüne darbe vurdu, yere düşürüp sürükledi. Görüntü Kırşehir'de bir çiftlikte kaydedildi. Mustafa Karaman adlı besici boğalarının bakımını yapıyordu. O sırada içlerinden biri ona doğru hamle yaptı. Bir süre besici uzaklaştı, boğa onu takip etti. Bu durum dakikalarca sürdü. Sonra ise öfkeli hayvan boynuz darbesiyle Karaman'a vurdu.
Üzerimize geldi. İki vurduk, geri gitti. Tekrar geldi. Gelince artık çıkar, çıkmaya fırsat vermedi bize.
Boğa ahırın duvarına sıkıştırdığı besiciyi darbelerle yere düşürdü. Bu sırada ahırdaki diğer boğalar da toplandı. Boğa besiciyi yerde sürükledi. Hemen ambulans çağrıldı. Hastaneye kaldırılan Mustafa Karaman'ın kaburgasında kırıklar olduğu öğrenildi.